Sana bu videoda finansal özgürlüğün formülünü anlatacağım. Finansal özgürlük için ihtiyacın olan para ne kadar? Aslında cevabı çok basit bir formülde saklı. %5 kuralı. Yani yıllık ihtiyaçlarını yatırımlarının %5'iyle karşılayabildiğin anda sen finansal olarak özgürsün demektir. Bu ne demek ve kime göre nasıl değişiyor? Gelin bu videoda bunun hesabını yapalım. Aslında bu ve bunun gibi videoları çekmemdeki amaç hem kendi finansal özgürlük yolculuğumu burada gerçekleştirmek hem de gençlerde ve iş hayatına yeni başlayan kişilerde bir bilinç oluşturmaktır. Amerika'da başlayan ve sonrasında tüm dünyada popüler hale gelen FIRE diye bir model var. Aslında bu modelde de finansal özgürlük ve erken emeklilikten bahsediliyor. Yani açılımı finansal bağımsızlık, erken emeklilik. Bu modelde de benzer şeyler anlatılıyor ve bu modeli de incelemenizi, araştırmanızı tavsiye ediyorum. İşte ben de Türkiye'de finansal özgürlük bilincini oluşturmak ve insanların harcama yapmak yerine finansal özgürlüklerini bir yaşam felsefesi haline getirmesini istiyorum. Bu yüzden bu videoyu gençler izlesin. İzleyebilmesi için de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, hatta çocuğunuza bu videoyu gönderin, paylaşın ve mümkün olduğu kadar çok kişiyi birlikte bilinçlendirelim. Burada bahsettiğimiz %5 kuralı nereden geliyor? Herkesin aylık ihtiyacı olduğu para birbirinden farklı. Ben 50 bin lirayla aylık yaşayabilirken bir başkası 100 bin lira, bir başkası 200 bin lirayla ya da bir başkası 20 bin lirayla aylık hayatını geçindirebilir. Dolayısıyla burada yapacağımız hesaplar kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla benim hesabımla senin hesabın tamamen farklı olacak. Ama ben burada hesabın nasıl yapman gerektiğini anlatacağım zaten sana. Gelin hep birlikte hesaplayalım. Diyelim ki benim ihtiyacım olan aylık para 50 bin lira ya da ihtiyacım olan aylık para 100 bin lira. Önce ihtiyacımız olan aylık parayı belirliyoruz. Burası zaten çok önemli. Yani harcamalarımızı kontrol altına almalı ve benim aylık ne kadar harcamam var, ne kadar paraya ihtiyacım var bunun her zaman bilincinde olmalıyım. Dolayısıyla ilk olarak yapmamız gereken şey aylık ihtiyacımız olan parayı belirlemek. Eğer bu para 50 bin liraysa işte bu parayı önce yıllık hale getiriyoruz. Yani 50 bin lira çarpı 12 eşittir 600 bin lira. Diyoruz ki benim bir yıllık ihtiyacım olan para 600 bin lira. İşte finansal özgürlüğe sahip olmak için de bu parayı 20 yılla çarpıyoruz. Yani ne kadar dedik? 600 bin lira. 600 bin lirayı 20 yılla çarptığımızda 12 milyon yapıyor. İşte 12 milyon senin buradaki finansal özgürlük için ihtiyacın olan para. Neden biliyor musun? Çünkü 12 milyon paranın %5'i, yani yıllık %5'i kazancı aslında 600 bin lira demek. Bakın benim ihtiyacım ne kadardı? Yıllık 600 bin liraydı. İşte 12 milyon bir servete ya da 12 milyon bir varlığa ulaştığımızda aslında o paranın bize %5'lik getirisiyle biz bütün hayatımızı finansal olarak özgür hale getirebiliyoruz. Bu 50 bin lira için olan bir hesaplamaydı. Bunun 100 bin lira için yaptığımızda bu sefer 100 bin çarpı 12 çarpı 20 dediğimizde aslında bu sefer de işin içine 24 milyon geliyor. Yani eğer senin aylık ihtiyacın olan para 100 bin liraysa 24 milyona ulaştığında sen artık finansal olarak özgürsün demektir. İşte öncelikle bu bilince sahip olmalı, hedefimizi yani dağın tepesini görmeli ve daha sonra hedefimize yavaş yavaş yürümeye başlamalıyız. Hedef belirlemek çok önemli. Hedefimizin ne olduğunu biliyoruz artık. İhtiyacımız olan yıllık paranın 20 katına ihtiyacımız var artık. Eğer bu paraya ulaşırsak biz finansal olarak özgürüz demektir. Şunu unutma, bu hızlı bir 100 metrelik koşu değil. Bu uzun bir maraton. O yüzden uzun bir maraton olduğu için de bu uzun maratona ne kadar erken yaşta başlarsan o kadar erken yaşta finansal özgürlüğüne sahip olursun. Yani sen 25 yaşında bu bilince sahip olup finansal özgürlük için bir şeyler yapmaya başlarsan 35 yaşında özgürlüğüne kavuşabilirsin. Ama eğer 35 yaşında bu bilince sahip olup o zaman finansal özgürlük için birikim yapmaya, yatırım yapmaya başlarsan bu sefer 45-50'li yaşlarda finansal olarak özgürlüğe kavuşursun. 40'lı 50 yaşlara geldiğinde artık bu daha da zorlaşmaya başlar. Çünkü gitgide finansal özgürlüğe sahip olacağın yaş yükseliyor olacak. İşte bu yüzden bu bilince ne kadar erken yaşta sahip olursanız ve o kadar erken birikim ve yatırım yapmaya başlarsanız aslında finansal özgürlüğe de o kadar erken yaşta kavuşursunuz. Tabii ki finansal özgürlük ya hep ya da hiç dediğimiz bir kavram değil. Bakın, finansal özgürlük için eğer 50 bin liraya ihtiyacımız varsa aylık ne kadar dedik? 12 milyona ihtiyacımız var. Ancak eğer tam finansal özgürlüğe sahip olamıyorsanız bu sefer yarı finansal özgürlüğe sahip olabilirsiniz. Dedik ya, bu uzun bir maraton. Dolayısıyla bu uzun maratonda kendinize ara hedefler de koyabilirsiniz. Bu sefer ne oluyor? Tam özgürlük için 12 milyona ihtiyacınız varken yarı özgürlüğe sahip olmak için tam tersi 10 yıllık, yani bu paranın yarısı kadar yatırıma ihtiyacınız oluyor. İşte bu sefer 6 milyona ihtiyacınız oluyor. Aslında siz 6 milyon TL'ye sahip olduğunuzda yarı finansal özgür oluyorsunuz. Dolayısıyla yarı zamanlı çalışabilir, farklı işler yapabilir ya da daha az çalışarak finansal özgürlüğünüzü yine sağlayabilirsiniz.
Eğer bir yıl ya da 2 yıl bir finansal özgürlüğe sahip olmak, ben bir yıl gezmek, tozmak ve daha sonrasında tekrar çalışmaya başlamak istiyorum diyorsanız bu sefer bir yıllık finansal özgürlük planı yapabilirsiniz. İşte bu da 50 bin liraysa sizin aylık ihtiyacınız olan para bu sefer 600 bin lira oluyor. Yani siz 600 bin liralık paraya ulaştığınızda aslında bir yıl olarak finansal özgürsünüz. İşte bu bariyerleri kendinize koyduğunuzda 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık finansal özgürlük hedefleri koyduğunuzda inanın bana ilk bir yıl en zor kısmı. Ama bir yıllık finansal özgürlüğe sahipseniz ondan sonra 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl çok daha kolay bir şekilde gelecektir. Burada %1'lik, %5'lik, %10'luk kazançlardan bahsediyoruz ya. Biz bu videoya başladığımızda dedik ki o paranın %5 getirisi bizi aslında özgür kılacak. Peki bu %5 getiri bizi nasıl özgür kılıyor? Hadi bunu hesaplayalım. Ve bunu nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi diyelim ki elimizde 12 milyon para var ve bu 12 milyon paranın yıllık getirisi 600 bin lira olacak dedik. Peki bu 600 bin lira getiriyi biz nereden sahip olacağız? Nasıl elde edeceğiz? İşte bunun için de çok basit iki örnek vermek istiyorum. Birinci örnek yatırım için bir ev almak. Yani siz 12 milyonluk bir ev aldığınızda bu evin size aylık 50 bin lira kira getirisi olur. Bakın 12 milyonluk bir ev aldınız. Aylık ihtiyacınız olan para artık kiradan size geliyor. Yani sizin çalışmanıza gerek yok. Finansal olarak özgürsünüz. Üstüne üstlük o evin değeri enflasyonla beraber artıyor. Yani o 12 milyon hiçbir zaman 12 milyon olarak kalmıyor. O evin fiyatı seneye 13, 14, 15 gibi artabilir. Ve aynı şekilde kira da enflasyon oranında artacağı için siz her zaman ihtiyacınız olan parayı enflasyon değişse bile oradan alıyor olacaksınız. Hem ana paranız korunacak hem de gelen kiralarla finansal özgürlüğünüze sahip olacaksınız. İşte bu örneklerden bir tanesiydi. Size bir örnek daha vereyim. Temettü. Yani siz bir hisse senedi aldığınızda çoğu hisse senedi temettü ödemesi yapar yıllık. Temettü ödemesi dediğimiz aslında siz hisse senedi alarak bir şirkete ortak oluyorsunuz. O şirketin ortaklarından birisi oluyorsunuz. Ve şirket her yıl ortaklara kar payı dağıtıyor. Yani bir para dağıtıyor. İşte bu dağıttığı kar payına da temettü deniyor. Yani siz 12 milyonluk bir hisse senedi aldığınızda yıllık %5 temettü ödediğinde sizin o ana paranız yine aynı şekilde kalıyor ki hatta o hisse senedi değer kazandığı için sizin paranız da artacak ve aynı zamanda o paranız arttığında ödediği temettü de artacak. Yani paranız hiçbir zaman değer kaybetmiyor. Hem paranız değer kazanıyor hem de siz bir pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Ve burada bahsettiğim %5 aslında çok ulaşılabilir bir hedef. Ben bunu kendim için %10 olarak koydum. Yani dolayısıyla %10 yatırım getirisi elde ettiğimde ben finans olarak özgürüm demek oluyor. Bu ne demek oluyor? Yani 10 yıllık ihtiyacım olan parayı ben kazandığımda, 10 yıllık bir varlığım olduğunda ben finans olarak özgürüm demek.
Bu nasıl oluyor? Temettü hisseleri %5, %6, %10 getiri veren var hisseler arasında. Dolayısıyla bir süre sonra yatırım bilginizi arttırıp daha akıllıca yatırımlar yaptığınızda %5 yerine %10 kazanmak, %15 kazanmak da mümkün. İşte kazancınızı bu şekilde arttırdığınızda bu sefer finansal özgürlüğünüzü çok daha kısa sürede sağlayabiliyorsunuz. O yüzden 1 yıllık finansal özgürlük, 5 yıllık finansal özgürlük başlangıç için harika adımlar. Ben kariyerimde uzun süre yazılımcılık ve tasarımcılık yaptım. Daha sonra birçok girişimim oldu. Eğitim üzerine girişimler yaptım. Bir tane girişimimi sattım. Yıllarca yöneticilik yaptım ve en son aldığım kararda finansal olarak özgürlüğüme sahip olup kendi hayatımı, kendi zamanımı yönetmek istediğime karar verdim. İşte bunun için de kendime adımlar koydum. Önce 1 yıllık özgürlük, sonra 3 yıllık finansal özgürlük, sonra 5 yıllık finansal özgürlük dediğinizde aslında adım adım tam finansal özgürlüğe doğru ilerliyorsunuz. Finansal özgürlük hesabını tamamladın. Peki hesapladığın o rakama adım adım nasıl ulaşacaksın? İşte burada önemli olan nokta şu. Öncelikle giderlerini bilmeli, kazançlarını bilmeli ve yatırımını yapması. Aslında matematik çok basit. Gelirlerin eksi giderlerin yaptığında ortaya kalan senin maddi gücündür. Yani sen 100 bin lira gelir elde edip 50 bin lira giderin varsa sen 50 bin liralık maddi güce sahipsindir. Ve bu 50 bin lirayı biriktirip doğru yatırımlarla değerlendirdiğinde finansal özgürlüğünü adım adım gidebilirsin. Bu yüzden finansal özgürlüğe giden yolda yapman gereken, bu yolculuğu hızlandırmak için, bu yolculuğu kolaylaştırmak için yapman gereken şeyler şu. İlk ve en önemlisi, giderini mümkün olduğunca azaltmalısın. Yani para harcamayı öğrenmelisin önce. Dolayısıyla giderlerini düşürdün. İkinci aşamada ben nasıl daha fazla kazanabilirim? Ek iş yaparak, belki uzaktan iş yaparak, belki kendimi geliştirip terfi ederek, yani giderini azaltıp gelirini yükseltmeye başladığın anda aradaki makas, yani senin maddi gücün yükselmeye başlıyor. İşte aradaki o maddi gücünü doğru yatırımlarla değerlendirdiğinde bu sefer ihtiyacın olan 1 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık paraya daha kısa sürede ulaşabiliyorsun. İşte adım adım uzun bir maratonu yavaş yavaş ve emin adımlarla gittiğinde finansal özgürlüğüne çok daha kısa sürede gidebilirsin. Finansal özgürlüğe giden yol çok zor değil. Sadece bunun bilincine varmalı ve bu bilince vardıktan sonra hesabını, matematiğini doğru bir şekilde yapmalı ve adım adım o yola vazgeçmeden ilerlemelisin. Sonra finansal özgürlüğe sahip olduktan sonra istediğin her şeyi yapabilirsin. İşte bu yüzden ne kadar erken yaşta bu bilince sahip olup ne kadar erken yaşta yatırım yapmaya ve birikim yapmaya başlarsan o kadar erken yaşta finansal özgürlüğüne sahip olabilirsin.